Yeni ceza infaz yasası kapsamında tahliye edilen Şirin Baba lakaplı Mehmet Şirin Aksoy ilk kez konuştu. Özgürlük iyi bir kamusal yönetimin hatırına değil, toplumun ve özel hayatın en ileri hedefleri uğraşısının güvenliği içindir. Yeni infaz yasası ile özgürlüğüne kavuşan tüm kader mahkumlarına şahsım adına geçmiş olsun diliyorum. Bu anlamda vesile olan devletimizin, ülkemizin bekası için canla başla hizmet eden devlet yetkililerine de kendi adıma ve özgürlüklerine kavuştukları için tüm mahkum arkadaşlar adına en derin saygılarımı arz ederim. Şirin Aksoy'un cezaevinden çıktığını duyan eş, dost, akraba ve sevenleri ziyaretleriyle geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Şirin Aksoy, kardeşliğimize sahip çıkalım ve geleceğin güçlü dev uyanışını birlikte yaşayalım mesajı verirken, bizler Aksoy ailesi olarak üzerimize oynanan tüm oyunları başta Cenab-ı Hak ve devletimiz biliyor. Biz haksızlığı seven aile değiliz. Haklı olduğumuz her davada mücadelemizi yaptık. FETÖ'nün hain oyunu şahsıma ve aileme de yansıdı ve Rabbime şükürler olsun milletimiz 15 Temmuz darbe gecesi bu oyunu bozdu. Mücadele eden milletimize şükranlarımı sunarım. 15 Temmuz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize ise acil şifalar diliyorum. Şirin Aksoy'dan koronavirüs açıklaması. Sosyal izolasyonla evde kalarak veya sosyal mesafe ve maske kuralları ile birbirimize dayanarak yardımlaşma kanallarını aktifleştirerek, karamsarlığı kovarak virüs karanlığını bertaraf edeceğiz. Zamanı geldiğinde hayat normalleşecek. Birbirimizle kucaklaşacağız. Dayan milletim. Geceyi gördük, güneşi de göreceğiz ifadelerini kullandı.